Eksiklerimizi belirlememiz ve tamamlamamız lazım. Çünkü ben bir düşme abi, saniyesinde düşme. Amına koyayım bunu, sorgulama bunu da. Çünkü benlik bir şey değil. Ben gayet güzel indim. Bankamda kaç para var bir ona bakalım. Bu paradan kurtulacağız. Bunu ben bağışlarım bir yere. Gerçi 20 binden de ne olur ki? Şu telefondan kurtulacağım. Ondan sonracığıma arabalardan doelere pasladım onu. Hiçbir plan yapmadım. Arabalarımı da alın dedim. Bir şekilde alın. Artık. Evet. Mapustan çıktık. Ama konuşmayı unuttum ya. Bu mesela böyle konuşmuyordum. Geliyor mu lan sesim?
Geliyor abi.
Beni bu şeyden al. Saldılar beni.
Tamam, geliyorum hemen.
Hadi. Ay kardeşim.
Geçmiş olsun abi.
Hızlı geldin.
Şehirdeydim.
Hoş geldin. Amına kodum yerinden çıktım sonunda ya. Sen ne yaptın?
Geçmiş olsun. Ben de çıktım. He, birkaç olay oldu.
Ne oldu bugün, aramıştın sen? İlettin mi mesajımı?
Ha, ilettim abi. İlettim de pek hoş karşılamadılar.
Neyi hoş karşılamadılar?
Ya işlerinden laf ettiler böyle. Ağzının içinden konuştu Miko. O kadar.
Ne konuştu oğlum?
Bir şeylerde de çok anlam veremedim abi.
Allah Allah. Ne, benim hapiste olduğumu mu anladın? Sen söyledin mi? Detay verdin mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Ha, onlar mevzuyu bilmiyor şimdi, içerlemişlerdir. Neyse hadi gel gidelim. Şş, bana bak. Bana bir yeni telefon, yeni hat lazım.
Tamam abi. Şey ben sana bahsetmiştim ya bu arada abi. İkizimden.
Neden bahsettiğinde bakayım bir daha.
İkizim vardı benim.
Ha, nerede o?
Kardeşim.
Şu ikizi de getirsinler ayağına.
Müsaitsen bugün tanıştırmak istiyorum.
Tamam güzel, önce şu telefonları falan halledeyim. Sen bak, ben içerideyken konuştuğumuz hiçbir şey anlatmadın değil mi dışarı?
Yok, kimseyle konuşmadım abi.
Önce mesajlarımıza bakalım. Ayarladım, bizi bekliyor. Johnny neredesin sen ya, merak ettim. Senin çakmak çok iyiymiş görmüşse başınızdan fazlalar geçmiş. Bu arada değişik şeyler oldu. Bir ay önce atmış bunu. Mia. Aga be. Mia peki. Ha, kuzu be. Belki hastanede telefona bakma izin verirler, seni seviyorum. Yapma be. Bir kez mi geldin adi kadın? Şş, bana bak, telefon lazım mı sana?
Buyur abi.
Telefon lazım mı sana?
Yok. Var benim telefon.
Tamam.
Artık sana lazım gibi.
Artık bana lazım. Mia'nın telefonunu versene.
Bende B12 eksikliği var da hatırlamıyorum.
933
Evet.
58 54.
Dur bir arayayım bakayım.
Alo?
Alo.
Alo?
Merhaba.
Sen kimsin be?
Ben kuru temizleme mekan sahibiyim.
İyi, bana ne bundan?
Çok güzel kuru temizliyoruz.
Kurumu temizliyorsun. Benim kuru temizlenecek bir şeyim yok.
Evet, kuru. Yalnız biz kuru temizliyoruz. Fasulye.
Fasulye mi?
Evet.
Fasulye temizlenir mi be?
Direkt tazikli suyla temizliyoruz.
Muko bir taşak geçiyor benimle. Kuru temizliyorlar.
<laughs> Ne haber kız?
Saru? <laughs>
Ya Saru tabii, nasıl kekledim seni?
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapayım ya? Şimdi evin önüne geldim. Yoksun evde.
Evet Saru Muko. Şeydeyiz biz, Muko ile kasabadayız.
Ha, ne yapıyorsunuz kasabada?
Sen beni kimin telefonundan arıyorsun?
Benim numaram bu, kaydet, kimseye söyleme ama, tamam mı? Net kural.
Tamam, söylemem kimseye. Kasabada ne yapıyoruz? Öyle dolanıyoruz.
Ha, iyi yapıyorsunuz. Tamam o zaman. Ben anlatacaklarım var ufak.
Sen iyi misin?
Biz mi gelelim sen ya da biz gelelim, işiniz yok. Lan ne diyorum, işin varsa biz gelelim.
Gelmek istersen sen gel. Gel dersen biz geliriz.
Tamam, biz geliriz. Yolda da biraz konuşacaklarım var AJ ile.
İyi tamam. İyi tamam o zaman.
Hadi öpüyorum.
Konum atıyorum sana. Öptüm.
Özledim ha.
Özledim.
Hep özlemekle geçiyor zaten. Hadi kapat.
Bay bay.
Bakalım. Bunlar mı?
Hı hı.
Gel gel, çekinme gel. <laughs> Tayfa katliam. Kim?
Dostum Ece nasılsın ya?
Ya!
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk, hoş bulduk beyefendi.
Saruhan abi,
Selamlar.
Deni kardeşim.
Aleykümselam.
Saruhan abi sen misin abi?
Benim ben. Adın ne senin?
Merhabalar abi, ben Deni.
Memnun oldum Danny. Kardeşinin adı neydi?
Abi o arkadaşım Kane.
Ben dostuyum ya.
Bir dakika lan. Bekleyin şimdi, anlamadım oğlum. Siz ikiniz ikiz değil miydiniz?
Abi
Şey evet, AJ benim kardeşim. İkiziz.
Bir bakayım şöyle.
Abi o biraz kilolu ya.
Oğlum, Ananız babanız kandırmış lan sizi.
Yok abi biraz öyle değil. O biraz yemek yediği için şişkin suratı.
Sen ne tatlı konu seni. <laughs> Sen ne meslekle uğraşıyorsun? De bakayım bana bir.
Ben mi abi?
Aynen sen.
Şey abi. Ben üniversiteden mezun oldum. Michigan State University. Arkadaşım Kane'le beraber.
Michigan State.
Michigan State University.
Evet, aynen öyle.
Aynen abi.
Sen de mi orada okuyorsun?
Evet.
Aynen orada tanıştık zaten.
Kane bende.
Sonra.
Hangi bölümde okuyorsun? Sana geleceğim lan dur. <laughs> Hangi bölümde okuyorsun?
Ben mi abi?
Yok yok sana diyorum mavi şapka Dani.
Abi ben bilgisayar mühendisliğini bitirdim.
Bilgisayar mühendisisin. Vay maşallah.
Aynen abi.
Sonra ne yaptın? Şimdi ne yapıyor musun mühendislik?
Yok abi pek öyle olmadı işler ya. Hayat bizi farklı yerlere sürüklüyor mu diyeyim.
Bu hayatın ben ta amına koyayım zaten. Bu hayat hep bir yerden bir yere sürüklüyor kardeşim.
Tek biz değilmişiz Deni bak sürüklenen.
Aynen öyle abi ya.
Ha, sizin de sıkıntılarınız var belli. Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen de mühendissin.
Sayılır, ben de mühendisim ama jeoloji.
Jeoloji.
Evet.
İyi buradan da kütüphane açarız değil mi lan Ayşe?
Abi ben hiç anlamıyorum.
Ha, sen anlamıyorum dediğim bunlardı.
Evet.
Anladım.
Yani abi abi AJ'ye sorsak herkese farklı söylüyor benim bölümümü.
Michigan bir şeyler.
Hiç anlamadığı yok yani.
Ben fizik biliyordum mesela.
Yani <laughs> ne diyeyim ben bu adama ya.
Bu 2 sene önce de böyleydi ya.
Ha. Yaşlarınız kaç sizin?
Hepimiz 96'lıyız abi.
96'lısınız. Kaç ediyor lan o?
Aynen öyle.
97, 98, 99, 2000 desen 4. Ha, 96, 2000, 20, 24.
Evet abi.
Evet.
Ey maşallah aslan gibi çocuklarsınız ha.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
İyi hadi bakayım bir takılın peşime. Kasabaya gidelim de bizim bak bana bakın Mia yengeniz, Miko kardeşim onlarla tanıştıracağım sizi.
Tamamdır abi.
İyi hadi atlayın.
Bir araba mı gidelim abi?
Dur ulan ben de alayım arabayı da. Siz beni takip edin.
Tamamdır abi.
Tamam abi.
Beni şu ilerideki garaja atsanıza.
Hemen abi.
Böyle
Bin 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 oğlum abartma bin. Üf. Ulan bunu da yok etmek koyacak ha.
Vallahi kazanacaksak sıkıntı yok, benim için her şey okey.
Şş, yavaşça takip edin.
Tamam abi.
Saru.
Miam.
Haber verseydin hastaneden alırdık seni.
Geçmiş olsun.
Neden?
Arkadaki lavuk kim lan?
Muko.
Miko mu?
Başarılı demek ki.
Evet.
Geçmiş olsun abi.
Oğlum sen ne hale soktun lan kendini?
Selam.
Yenge.
Ne haber?
Abi hani kaçtım ya.
Makyajını tazele.
Saklanıyorum işte.
Biliyorum biliyorum, haberini aldım. Ama güzel bir de motor mu aldın kendine?
Yok abi, çaldım onu da.
<laughs> Lan güzel motormuş. Bunu cana verin.
AJ sen köpek.
Okutursun cana beşe.
Okuturuz abi.
Bak bakayım gençlere.
Ne oldu?
Bunlar kim abi?
Gözleri pırıl pırıl.
Yapmışsın sanki AJ.
Biraz kilo aldım askerden sonra.
Biri AJ de.
Kilo almışsın.
Biri AJ'nin kardeşi. Diğeri de onun arkadaşı. Gelin bakayım.
İyi.
Merhabalar.
Merhaba. Adın ne?
Bir bakayım.
Tanış tanış, sıra sıra tanıştıralım.
Deni. Senin
Miko bende.
memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Miko'nun böyle gözüktüğüne bakma. Normalde böyle gözükmüyor. Daha çirkin.
Evet.
Selamlar.
Selamlar.
Merhabalar.
Selam.
Bu da
Mia ben.
Kane bende.
Kane.
yengeniz.
Sanırım yengemiz siz oluyorsunuz.
Memnun oldum.
Evet, evet.
Miko bende.
Memnun
Ha, evet, evet.
Memnun oldum.
oldum ben de.
Ben Deni.
Deni. Sen?
Kane ben.
Kane. Ben de Mia.
Nasıl isim lan bunlar? Kane. Yani AJ.
Kane, Day, Deni.
Evet.
Buyur abi.
Ben şurada bir tuvalete gidip geliyorum ya.
Diyorum ki sen tamam hadi beline kuvvet. Bir şey diyeceğim.
Ha?
Ha yok. Tamam tamam hallederiz sonra, beline kuvvet dedim. Yalnız oğlum içeride kala kala yemin ediyorum konuşmayı unuttum ha. Evet Miko'cum.
Hastaneye ne zaman çıktın abi?
Hastaneden çıkalı şok oldu lan. Ben size haber etmedim de. Beni yavşaklar hapishaneye sevk ettiler. Yok neymiş, deli değilmişim. Halbuki zır deliyim de anlatamadım.
Öyle öyle abi, anlamak istemiyorlar çok fazla.
Aynen beyler, bu arada içeriden çıktım, haberiniz vardır belki.
Biliyorum abi, oradaydım.
Hapiste miydin abi sen?
Ha, senin var da diğerlerinin var mı?
Yok.
Ben kimseye söyleme deyince.
Abi ben bir kere girmiştim. Çok kötü bir şey ya.
Ben olayın neredeyse hiçbir yerine hakim de değilim zaten. Deni ile geldim.
Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok mu şimdi?
Yok abi, bir tek Saruhan abi olduğunu biliyorum.
AJ hiçbir şey anlatmadın ha? Yaraydı.
Az çok az çok yani ucundan sadece Saruhan abi
Söyleme dedim.
Ben ismi bile tanışırken öğrendim zaten.
şey benimseyin dedi yani bize. Biz de benimseyeceğiz zaten.
İyi iyi. Önce benim sizi benimsemem lazım da sonrası kolay.
Eyvallah abi.
Var mı aranızda arabalara meraklı olan? <laughs> Hiçbiri de araba kullanmayı bilmiyor.
Abi bir şey diyeceğim de araban çok güzelmiş ya.
Eyvallah kardeşim. Bugün var yarın yok. Araba bu. <laughs> Bin bakayım bir.
Bineyim abi.
<laughs> Miko sen ne yaptın bugünkü iş nasıl geçti?
AJ bu üniversitede sizin arabayı perte çıkarmadı mı?
İyiydi abi bugün. Sorunsuz hallettik.
Onu sen yapmadın mı?
Yok be oğlum, sana öyle mi?
EC haber vermiş sana zaten.
Evet.
Ha, verdi, aradı. Oğlum çocuğa ben dedim ki benden habersiz bir şey yapma, adam hakkını veriyor.
İyi abi, güzel. Ulaşabiliyor olması güzel.
Altan nerede?
Altan vallahi abi en son dinlenmeye çekildi.
Şu arkadaşına bir bak.
Tamam. Bir iki dakika bir tanışın, ben bir Mia'yla bir şey konuşacağım.
Tamamdır abi.
Kanka.
Oğlum sen bir heyecanlandın gibi.
Bakayım bir yüzüne.
Haber?
Ulan hapishanedeki çirkin çirkin adamları görmekten
Timmy, Timmy, Timmy Turner. People wish for a burner. Kill it, you ain't walking. Don't let it on the furnace, W BT.